Herzog'un konuşması hazır mı arkadaşlar? Onun tam yeri gelmişken bir dinleyelim yani. Niye öldürdüklerini anlatıyor çoluğu çocuğu Filistin'de. Muhammed Bey evlerinde diyor Hitler'in Kavgam kitabı çıkıyor diye. Yani böyle bir
Gördüm onu.
Ge- gerekçe bulmuş.
izahatı dünya gördü mü bilmiyorum.
Gerekçe bulmuş. Ya bu korkunç şımarık.
Hitler'in Kavgam kitabı ancak Herzog'un kendi kütüphanesinden çıkabilir.
Bende de var Murat şimdi.
Ama hocam yok.
Güzel, bravo.
Yani ancak
Kavgam'ın kitabı ben...
Ham da tam
Bravo, bravo.
Hayır, Kavgam kitabı bizde de var.
temiz mi?
Benim evimde de var. Ben de okudum Kavgam kitabını. Bir literatürde
Bakın kitaba bakın.
<laughs> sana da
bir şey.
Bu yıkılmış, bombalanmış
gelecek.
Bana da mı gel?
bir evden çıkılmış bir kitap mı?
Hı hı.
Bunu yani burada anlattığı İsrail Cumhurbaşkanı'nın programın başında da söyledim. Sağduyulu isimlerden gibi görünüyordu. En sağduyuları böyle çıktı ve dediğim
En yalancıları çıktı.
Radikalizm başlayınca orada yarış başlıyor.
gibi.
Hocam dada, babası da bir çetenin üyesiydi. O kendisi de bir çetenin üyesiydi bir, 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 bir zamanlardı. Yani yani kendisi bir
Evet ama bu bir kitap Muhammed Bey. Bu kitap bir şeyin göstergesi. Benim kütüphanemde de Hitler'in Kavgam kitabı var. Bir literatürde bir kitap olarak bakıyorum. Bu adam ne demiş diye okudum. Benim Hitler'in görüşlerini desteklediğim anlamına gelmez ki bu.
Şeyde Avrupa Avrupa ülkelerinde yasak yani bazı
o aslında
Yasak.
ülkelerde, onun için şey.
batıdaki batıdaki insanların ayaklanmasına karşı kullanılmış bir propaganda. Onlara yeniden o Holocaust artık tartışılabilir. Oldu, olmadı, ne kadar oldu, e, gösterdikleri gibi mi değil mi? Bunu artık onlara artık bir borç olarak efendim.
Ama neden bunu yapıyor biliyor musunuz? Ebu Ubeyde bütün açıklamalarında, tüm basın açıklamalarında İsrail ordusundan Nazi ordusu olarak bahsediyor.
Evet.
Hmm. Çünkü Filistin halkı gerçekte karşılarındaki bu yapının, bu Siyonist varlığın bütün askeri teknikleri ve işkence yöntemlerini Adolf Hitler'den öğrendiğini çok iyi biliyor. Onun evet. için bütün bütün her noktada siz Hitler'in ordusunuz, siz Nazisiniz diyor. O da onun için kendi, ama böyle acuze bir saçma bir şey dönüşüyor, komediye dönüşüyor.
Ya bu çok komedi, bir kitabı gösteriyor. Bir tarafta beş bin çocuk ölmüş ve ölümünden sorumlu olan bir ülkenin cumhurbaşkanı bir kitabı gösteriyor Gaffar.
Ve arkasında Büyük Büyük İsrail temsil eden, Büyük İsrail'i şu.
Bundan daha büyük komedi olabilir mi? Altı kollu Şam'dan.
Aynen.
Şimdi burada tabii yani çocukların öldürülmesine gerekçe olarak işte çocuğun kitaplığında bunu bulduk.
Savaş düşmandan öğrenilir diye bir kural vardır.
Şimdi bir defa yani bu akılla alay etmek. Ama arkasındaki şey şu, yani aslında benzer noktaları söylemiş olduk. İsrail'in onlarca yıldır sistematik olarak devam ettirdiği ve dünya Siyonist lobisiyle beraber bu işi çok iyi tezgahladığı bir soykırım istismar mekanizması var. Holocaust istismar mekanizması. Yani Holocaust'ta işte bir miktar Yahudi öldürülmüş ki öyle. E bu bir tarihsel bir acı, çok büyük bir şey. Fakat bunun üzerine öyle bir istismar mekanizması kurulmuş ki arada Murat'la işte konuşuyorduk. Finkelstein var mesela. Kendisi anasını, babasını, bütün akrabaları, birisi Auschwitz'te, öbürü de efendim şeyde Majdanek kampında kaybetmiş bir Yahudi, bir aydın Finkelstein.
Onun ben hatırladığım kadarıyla soykırım istismarı dedim ama soykırım endüstrisi değil mi kitabın doğru adı?
Evet, öyle.
Soykırım endüstrisi diye bir Yahudinin yazdığı bir kitap var. Bunu bir endüstri haline getirmişler.
Tabii.
Bütün cinayetlerine, bütün suçlarına, bütün ahlaksızlıklarına bunu bir kılıf olarak giydiriyorlar. Efendim Hitler vaktiyle şunu yaptı. E sen e, İsrail kötü dediğinde sen de Hitler'sin diyor sana. Hemen sana bir bıyık çiziyor burana. Ya Murat'ın dediği çok doğru yani bu kitap eğer bir kit- kitaplıkta varsa sizin kitaplığınızda vardır. Yani siz onun altını çize çize okumuşsunuzdur.
Yani geçen programda sen söylemiştin, bence o çok önemli. Mesela İkinci Dünya Harbi'nde elli beş milyon insan öldü, değil mi?
Evet, evet.
Biz İkinci Dünya Savaşı ile ilgili bütün filmlerde, istisnasız ama bütün filmlerde ne görüyoruz? Yahudi soykırımı ile ilgili muhakkak bir enstantane görüyoruz.
İkinci Dünya Savaşı dediğinde çık sokağa sor, herkesin söyleyeceği şey Yahudi soykırımı.
Evet.
Sanki onun üzerine kurulmuş bir hikaye gibi anlatılıyor.
elli beş milyon insan öldü yani.
Tabii tabii. on yedi milyon Sovyet yurttaşı öldü. on yedi milyon ve e, Naziler Ukrayna'da, diğer Rus topraklarında, Polonya'da çok büyük kırımlar, evet, katliamlar yaptılar.
Ben bu medeniyetin, tekrar edeceğim, bu medeniyetin seksen yıl önce faşizmin karşısında durduğuna inanmıyorum.
Yani bu şu değil yani bir cinayet.
Bu yalanı söyleyenler, beş bin çocuk öldürenler hala bu ajitasyonu yapıyorlarsa Muhammed Bey seksen öncesinin dünyasında, seksen yıl öncesinin dünyasındaki durumu düşünüyorum. Aklıma soru işaretleri geliyor.
E, Melih haklısın. Şöyle zaten yani Nazi savaş makinesinin iktidara gelişi, yani millet, millet cemiyeti akvamın bozulması, e, işte oradan ön Japonya'nın İtalya'nın ayrılması, yani on yıllık bir süreç İkinci Dünya Savaşı'na giden yol. Bu arada da Nazilerin Almanya'da güçlenmesi, güçlen kimler vardı Nazilerin arkasında? Kimler destekledi? Yani tarihsel belgeler ortada.
Ya.
Hangi endüstri devleri, hangi batılı şirketler o işlerden nemalandılar? Demin mesela
Dolayısıyla yani Gaffar, akit bozuldu dememin nedeni biraz da buydu.
Hem de bu
Bu hikayelerinizin de bütün kurumlara olan güven ortadan kalkmaya başladı. Bütün anlatılara bence bunların da sorgulanacağı bir dönem geliyor diye düşünüyorum.
aslında bu istismardan kimin daha faydalanmış onu bakmamızda bakmamızda.
Şimdi kim faydalandı?
Siyonist hareketi onu faydalandı. Onu bütün dünyadaki var olan Yahudilere karşı, yani zaten dinsiz bir Siyonist Ardımavuz diye, yani bir dini terminal, bir dini bir kavram kullanarak insanların topraklarını çalmaya çalışıyor ve orada bir vatan inşa etmekten bahsediyor. Aslında Herzl'ün baktığımızda bir dinsiz bir insandı.
Herzog'dan bahsediyorsun.
Aynen. Yok, Herzog'dan değil, Herzl.
Herzl, Herzl, Theodor
Herzl.
Theodor Herzl.
Herzl, Theodor Herzl, Theodor Herzl, Theodor Herzl.
Theodor Herzl ırk olarak, Ardılmavuz olarak hadi gidin bize vaat edilen topraklara gidelim. Bize vaat edilen toprak, ama kendisi dinsizdi. Ve bu e, Holocaust hikayesi kullanarak ve kendi halklarına yönelik bomba eylemleri yaparak oradan Avrupa'dan, Irak'tan
<clears throat> Muhammed Bey, bütün dünyada din istismarı yapanların dinle hiç alakası olmamıştır zaten.
kesinlikle.
Bu Hristiyanlık içinde böyledir, Müslümanlık içinde böyledir. Hı? Yani dini istismar eden bütün radikal yapıların dinle hiç alakası yoktur. En tipik örnek DAEŞ yani.
Evet.
D A H'ın katlettiği insanlara bakın. En çok Müslüman katletmiştir D A H.
O da bir örnekti, doğru.
Kimi? Git, hiç D A H'ın İsrail'e savaştığını gördünüz mü? Herhangi.
P K K da
Ya da
Bir tane kurşun
P K K'da en çok. <laughs> Evet.
Kürt öldürdü.
attığını gördük değil.
Zararı Kürtlere oldu, en
Evet.
Ya
çok Kürtlere.
Şimdi
DAEŞ bir zamanlarda Hamas'a karşı çıktı.
Tabii.
bu olaydan
Yani iki bin yedi yılında
Tabii Gazze'de.
Evet.
Hamas'a ateş açtı.
Tabii.
Bomba, bombalı eylemler
Tabii.
İki farklı grup hiç yan yana gelmez.
gerçekleşti.
bu olayda e, daha fazla gündeme getirilmesi gereken konulardan bir tanesi de nükleer silahları. İsrail'in sahip olduğu nükleer silahlar bölge için büyük bir tehdittir.
Hı hı.
Bugün hadi bu işler oldu, bitti. E orada nükleer silahlar duracak. Kimi hedef alacak?
İslam İşbirliği Teşkilatı'nda Türkiye'nin gayretiyle bu konuda bir madde haline getirildi.
Evet. Evet.
Önceden zaten İsrail bunu kabul etmiyordu. Ben bir nükleer silahım olduğunu
Yani bunu e
O çok çok
kabul
söyledi işte.
önemli bir konuya
etmiyordu. Ancak geçtiğimiz
Çok önemli yani.
işaret ettiniz. Evet.
günlerde o bakanın e, sözüyle birlikte bu
Ya doksan,
Miras Bakanı'nın açıklaması.
itiraf aynen Miras Bakanı söylendi.
şimdi söyle doksan tane e, nükleer,
Artık bunun araştırması kim yapacak? Onun dini, dini...
Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu yapacak.
ya zaten zaten biliniyor.
Bunu işe düşenler var.
Yani kim dünyada kimlerin nükleer silahı var? İyi kötü biliniyor. Yasal olarak yani yasal dediğimiz kurulmuş e, düzen, müesses nizam dediğimiz şeyde beş ülkeye müsaade ediliyor.
Deklare edilmemişti.
Bunun dışındakilerin hepsi gayri kanuni. O müesses nizamın kanunları açısından. E, İsrail, İran yapmaya çalışıyor. Henüz daha yaptı de- demediler. Demek ki yapmadı. Ama İsrail biliyoruz yaptı. Var. Kuzey Kore'nin var. Pakistan'ın var.
Hindistan'ın var.
Hindistan'ın var. Yani bu Orta Doğu'da ama o serbest.
Fransa'nın var.
İşte Fransa.
Serbest. De niye yani? Bu da bir acayip bir haldir değil mi?
Aslında İsrail'deki Fransa'dan da temeli Fransa Fransa'dan gelmişti.
Türkiye'de herhangi bir şey. İsrail'den, Fransa'dan geldi tabii ki. Yani bu da garip bir dünya düzeni. Ona da dahil edeyim yine, akit bozuluyor mu diye. Fransa'ya serbest diyoruz mesela dediğimizde.
Ya hayır, ben müesses nizam açısından diyorum.
Yo yo
Evet, doğru
Deklar
anlıyorum da siz
doğru.
edilmiş şey diyor.
değilsiniz tabii ki bu müesses nizamı yapan ama garip bir hal bunun kabul ediliyor olması.
Aslında o, o kuralın kim yaptı?
İşte
O kurallar kimin iradesini alıp kuruldu?
Galipler yaptı.
galipler.
Yani o beş ülkenin artık dünyanın kararları veriyor.
İşte galipler.
O ülkeler kim seçti? Hangi halkının iradesiyle geldi?
Sayalım. Dünyadaki tek atom bombasını atan devlet Amerika Birleşik Devletleri.
Amerika.
Mesela evet. O karar verdi. Ya da işte bir büyük sömürgeciliği yapan, ne kadar büyük zulüm yapacağını gösteren
O da yine Amerika.
Hayır,
yine Amerika,
İngiltere
ikinci, ikinci
İngilizler.
yaptı.
Dünya, İkinci Dünya Savaşı'nın galipleri yaptı canım. Bu
Evet, bu kadar.
Şimdi tabii bu nükleer silahlarla ilgili bin dokuz yüz altmış sekizdeki konvansiyon var.
kadar basit yani.
Yani altmış yedideki konvansiyon var. Şimdi nükleer silahların sınırlandırılması anlaşması. Yani Sovyetler Birliği detant politikasını gündeme getirince dünyada bir dehşet dengesi oluşacak.
Evet.
Yani burada duralım, daha da genişlemesin diye Birleşmiş Milletler'e öneri getiriyorlar. Tabii o zaman iki kutuplu dünya var. Bir tarafta Amerika var, bir tarafta Sovyetler Birliği var. Ona imza atıyor ülkeler. Yani şu an itibariyle dünyadaki nükleer silahlar daha fazla yayılmasına biz taahhüt ediyoruz diyorlar.
Bir tane vardı nükleer silah
Bir
Türkiye'de
sayısı.
nükleer harita Haritamız vardı Samet, aslında onu alabilirsek.
biri. O yani o düzen aslında bu e, sınırlandırma anlaşması. Fakat İsrail'de ilginç bir şey var. İsrail mesela o anlaşmayı imzalamış ama mecliste onaylamamış. Yani yürürlüğe koymamış. Ee, İsrail'in or- buradaki politikası, o nükleer silahlarla ilgili politikası kasıtlı belirsizlik. Yani kasten
Gaffar Bey, yalnız şimdi
Hiçbir şeye üye değiller.
kasten gölgede bırakıyor.
Ya sınıra sahip olmayan bir oluşumdan anayasa.
şimdi şöyle bir durum var. Hay hay şöyle bir durum var. Nükleer silah anlaşmasına imza atmamış olmanız sizi o işten kurtarmıyor.
Nükleer.
Neden? O beş ülke kimsenin nükleer silah sahibi olmaması için çalışmak zorunda.
Nük
Evet.
İran'a baskıları oradan kaynaklı.
Nükleer haritası Samet.
Veya Kuzey Kore'ye baskıları oradan kaynaklı.
Evet, evet. Evet, evet, evet.
Ya İsrail isterse meclisinde kabul etmesin.
Evet. Şimdi bin dokuz yüz seksen altıda geçtiğimiz programda söylemiştim. Mordechai Vanunu bu şeyin İsrail nükleer programında çalışıyordu. E, afişe etti, gitti Batı basınına konuştu.
Afişe etti onu.
E, bir İsrailli Yahudi on sekiz yılda hapse mahkum oldu. iki bin altıda Ehud Olmert, o zaman başbakandı. Alman basınında yaptığı röportajda dedi ki, ya dedi İran dedi tıpkı dedi Fransa gibi, Amerika gibi, İsrail gibi nükleer silah sahibi olmak istiyor dedi. Başbakan söyledi bakın. Yani başbakan ikrar etti.
Evet.
Sonra iki bin onda Guardian, İngiliz Guardian gazetesi bir haber yayınladı iki bin on tarihinde. Ee, bin dokuz yüz yetmiş beşte ve bin dokuz yüz yetmiş sekiz, iki ya da üç defa yetmiş beş seksen arasında İsrail Güney Afrika'daki ırkçı yönetime demiş ki size nükleer silah satalım demiş. Bizde var demiş.
Hı.
O Güney Afrika'nın belgeleri ortaya çıkınca e, Güney Afrika'daki belgeler, Guardian onu haber yaptı.
Hı hı.
Hı. Yani İsrail'in elinde nükleer silah olduğunu biliyoruz. Kesin.
Tabii, tabii biliyoruz. Evet.
Kesinlikle biliyoruz.
Sayısını bile biliyoruz. doksan.
İsrail bir, işte sayılarda malum. İsrail bilerek onu gölgede bırakıyor. E, ama Atom Enerjisi Kurumu da ortada yok.
Ama İran'ın e, nükleer silah elde etmesinden çok korkuluyor. Bunun sebebi nedir? Bakıyoruz somut yaptıkları işlere. İsrail'in eline su dökecek bir kıyımdan falan bahsedemeyiz. İran'ın da ne olduğunu biliyoruz ama hiçbir yerde bir arazide toplayıp beş bin çocuğu öldürdüğüne bugüne kadar ya da bir alanda buna şahit olmak.
Yok, öyle bir şey yok. Bunu yapan tek devlet İsrail.
Dolayısıyla İsrail'in elinde olması tehlikedir. Ama bu yeni dünya düzeni dedikleri sistem bütün hukuksuzlukları barındırıyor içinde.
Ha bir de nükleer silaha sahip olan ülkenin bir bakanı kalkıp sivillerin üzerine nükleer silah atalım diyecek kadar aklı selimden uzak. Yani böyle bir devlet aklına nükleer silah emanet edilir mi?
Böyle bir devlet haklı. Geldi nükleer haritamızda. Kuzey Kore'de kırk beş tane olduğundan bahsediliyor.
Tabii burada
Çin'de üç yüz elli, Hindistan'da var Gaffar.
evet.
Hindistan'da olunca Pakistan'a verdiler onlar da.
Evet.
Evet. İsrail'de var, konuşuyoruz. doksan, hatta işte daha fazla rakamlar da telaffuz ediliyor. Fransa'da var, A B D'de var, İngiltere'de var, Rusya'da var yukarıda.
Tabii İsrail'de doksan diyoruz ama İsrail'de yani küçük o seyreltilmiş nükleerler vesaireler, bir de şöyle bir şey varmış.
Seçilmişler.
Bu tam teknik kısmını ben bilmiyorum. Belki Osman Bey bilir. Yani kullanıma hazır olmayan ama belirli bir süre içinde kullanıma hemen hazır hale getirilebilecek olan, e, yani yarı aktif denebilecek olanlar, onlarla beraber sayı dört yüzü buluyor.
Hı hı. Dörtlüsü tehlikeli.
Çok daha yüksek bir şey var, stok var orada. E, bir de şöyle bir şey var.
Kim engelleyecek İsrail elindeki nükleer silahları? Kim engelleyecek?
Valla bu yani şu an
Bu gidişle kimse
Yani Irak'a mesela Atom Enerjisi Kurumu geldi. Dedi ki işte elinde kimyasal, biyolojik silahlar var dedi. Her tarafını didik didik etti. Irak ordusunu iğneden ipliğe aradı. Ondan sonra da savaştan sonra da Colin Powell dedi ki yokmuş, pardon dedi.
Hiçbir şey yok.
Ama Irak yok oldu.
İşte
Şimdi İsrail mesela kim denetleyebilir? Tek bir şey var yani. İsrail ile batılı ülkeler arasında bir husumet oluşması lazım. Ancak o şartlarda olur. Ya da İsrail Filistinlerin elinde iyice artık çaresiz duruma düşer. Yani mağlup olmaya doğru gider. Ondan sonra ancak dünya döner der ki elinde bunun vardı, alalım der. Başka türlü olmaz.
evet.
şimdi şeye dönüyor işte. Müesses nizam bozulacak mı? Bozulmalı mı? Veya bu olay bozmak için yeter mi? Hep ümit ediyoruz. Yani şimdi Ukrayna Savaşı'nda mesela ilk şeylerini gördük değil mi? Bir karar alacaklar, Rusya veto ediyor. Ya da Çin veto ediyor. Şimdi burada da öyle. Veto ediyor. Yani dünya barışı, dünya barışını korumakla kendini görevli sayan beş devlet tarafından bozuluyor.
Doğru.
O zaman geriye kalan <clears throat> yüz elliden fazla devlet sorgulamaya başladı, başlayacak. Belki buradan çıkacak sonuçlardan hani çok ümitli olmasak bile dediğim oydu. Daha fazla gündeme gelmeli. İsrail neden nükleer silah olsun burada? Değil mi? Niye olsun? İsrail gibi bir de mentalitesi radikalizme kaymış bir ülkenin elinde neden olsun?
Evet, evet. Evet, evet. Evet, evet.
Bu
Etnik etnik taassuba dayalı bir
Ne yapacağı belli değil.
Evet, evet.
ülke. Ee,
Belki de dünyadaki tek aşırı dinci yani.
en tabii en aşırı dinci ülke aynı zamanda.
Evet.
Ee, şimdi İsrail ile ilgili bir başka konu daha var tabii. Nükleere bakıyoruz mesela İsrail biyolojik silah üretiyor. İsrail kimyasal silah üretiyor.
Ukrayna'da yapıyordu bu işlemi.
İsrail en büyük sarin gazı gazı üretim kapasitesi sahip olan kapasitesine sahip olan ülke. Ne kadarını kullandığını bilmiyoruz ve hiçbir denetime müsaade etmiyor. Yani bakın Irak'ı işgal ettiniz. Kimyasal silah yalanıyla işgal ettiniz. Ya bunun üreticisi var, satıyor, fatura kesiyor ya. İstatistiği var, fatura kesiyor. Yani İsrail fatura kesiyor, gönderiyor.
faturası kesiyor.
Kimyasal silah gönderiyor. Efendim biyolojik silah gönderiyor. Hiçbir anlaşmayı da tanımıyor.
Evet, hiçbir yere de üye değiller değil mi? Yani bunlar Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yoklar.
Evet, evet, evet.
Yok.
B M'de yoklar.
Dünyanın en şımarık, en küstah
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde yoklar.
A İ M'de zaten yok.
yönetimi, evet.
NATO'da yok. Hiçbir şey yani bu adamlar hiçbir kural tanımadan ve buna dair bir çaba da göstermiyorlar. Şu kuruluşlara girelim, buna yapalım diye. Ama biz de Batı'ya demokrasimizi beğendirmeye çalışıyoruz. İlginç bir haldir yani.
Onlardan bir ders dinlemeye çalışıyor. Onlar bize de ders vermeye çalışıyorlar. Ancak gerçek ortada.
Büyük bir ihtimalle e, yani Biz ümit ediyorum biz de onu yani dünya gözüyle görebiliriz.
Yani
İsrail'in Yahudilerin devleti olmadığı, İsrail'in aslında dünyaya bir felaket getirmek üzere Siyonistler tarafından tezgahlanmış bir proje olduğunu biz göreceğiz ve konuşacağız.
Evet.
Bunu konuşacağız.
Ya şimdi
Yani nasıl Nazi Almanyası Almanların devleti değildi.
Bu bugün
Yani Almanlar bugün alelade bir Alman'a sorduğunda bizim devletimiz ona iştirak etmiş olabilir, onunla işbirliği yapmış olabilir, o suça bulaşmış, onlar ayrı konular. Ama devlet onların devleti değildi. O bir ideolojinin devletiydi ve bir şekilde bir projeydi.
Herkes şu anda nefret ediyor o geçmişten.
Herkes nefret ediyor.
bugün büyük kayıplarından birisi. Önceden bütün dünyadaki Yahudilerin devleti olarak kendini takdim etmeye çalışıyor.
Şimdi bütün dünyadaki Yahudiler biz bundan değiliz demeye
Bugün artık Yahudilerin devleti de
demeye
çalışıyor.
değil. Ve şu az önce biz bahsettik ya, bu tehcir meselesi aslında Çekmece'de ve hazırlanmış bir plan.
başladılar yani diyorlardı.
Neden hazırlanmış? Çünkü son yıllar, son beş yılda Filistinlilerin sayısı, Filistin içindeki Filistinler ve Filistin içindeki, yani nehirden denize kadar tarihi Filistin sınırlarındaki Filistinler ve işgalci Yahudilerin sayısını birbirine denk gelmiş durumda. Ve işgalci İsrail bu denklemi bozmak adına Filistinler bir kısmını atmak istedi.
Küçücük bir alanda Filistinlerin nüfus artış hızı İsrail'i geçti, yakalıyor değil mi onu?
Fazla.
yedi, yedi, yedi milyon, yedi milyon geldi bir denkleşme o.
Bunu da durduramıyorlar bir yandan da yani. Böyle de bir ilahi adalet mi dersiniz, ne dersiniz bilmiyorum.
Evet, o yüzden on, önceden hazırlanmış bir tecrübe, yeni bir nakba.
Yani koşullar ortada, bir çocuk yetiştirmek için en zor coğrafya dünya üzerinde Gazze olabilir. Murat, nüfus artıyor. Buna ne derseniz deyin. Öbür tarafta koşullar, okullar, şunlar bunlar o nüfus artışlarını da sağlayamıyorlar. Bu da bir göstergedir. Nasıl değerlendiriyorsunuz bilmiyorum ama
Ama da
Yani tabii
bence önemli bir göstergedir bu.
Allah diyor.
yani ilahi denge diyebiliriz. Şöyle yani bir biyoloji prensibi, toplumlar dar zamanlarda, sıkıntılı zamanlarda
Diyebiliriz.
Daha çoğu.
hayata tutunmak için daha çok çoğalıyorlar.
Evet.
Daha çok çocuk yapıyorlar.
Bir pandemi de bu tersine döndü. Pandemide de nüfus artar dedik ama o anlamda yok, böyle göz şey olarak bir nüfus artışı yaşanmadı.
O artmadı mı? Onu öyle mi?
Filistin nüfusu tabii Filistin içerisindeki Filistinlerin nüfusu kadar da Filistinli mülteci var.
Filistinlilerden var.
Belki daha fazla dünyada o kadar Filistinli var.
yedi, yedi buçuk milyon Filistin dışındaki Filistinlerin sayısı.
yedi buçuk milyon.
yedi buçuk milyon.
Yani toplamda on beş milyon.
O on beş milyon.
Yani İsrail nüfusunun iki katı Filistinli var aslında dünyada.
Evet.
Buna karşı da bir ön almak için de İsrail'in her zaman projesi var.
Ve aslında o yedi milyonun Filistin topraklarına dönme hakkı Birleşmiş Millet'in tarafından alınmış bir haktır. Ve onlara bir tazminat ödenme hakkı da vardı. Ama hala bunları uygulayan ya da üç yüzden karardan birisi uygulamayan kararlar.
Evet, üç yüz küsur.
Evet.